Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle sevilen Quake üç oyunu oynayacağız. Şimdi single player'dan girelim. Buradan skirmish. Buradan sevilen ee, bölümümüze geçelim.
Oynayanlar var mı?
Şu bölümü oynayan var mı aramızda ya? Ben bu oyuna bayılıyorum. Şuradan birkaç hatun seçeyim de. Hatunların sesi hoşuma gidiyor. <laughs> Mixi.
Ben de varım. Ben de var olayım bari. Ben de söyle.
Hı hı.
Evet, bu arada ben de varım. <laughs> Yandan.
Berkay Bey de var yanımızda. Orbu alayım. Orbu seviyorum, tek göz.
Bir şey söyleyeyim mi? Şeyde bayağı yorum almıştık biz bu video zamanında attığımızda.
Oyunu değil mi?
Hiç bildirimi alamadık. Kusura bakmayın ama çok istenmiş. Bu zaten en yakın zamanda şey oynayalım. Online.
Online oynayalım aynen.
Hani botlara karşı şey yapıyoruz, oynuyoruz şu an ama yakında online oynayabiliriz. Hatta link bırakırız. Canlı yayın yapabiliriz aslında, biliyor musun? Gelen gelsin.
Değil mi?
Tanımadığımız insanlarla oynayalım.
Üf.
Hadi bakalım.
Acayip.
Allah!
O başlar başlamaz geldi bir tanesi.
Kaç yılında oynuyorduk biz bunu kafede?
<laughs> Çok güzel. Vallahi hiç hatırlamıyorum ya. iki binlerde. iki binlerin oyunusu.
Bunun yenisi çıktı. Daha görseli güzel, daha şey.
Ben bu silaha bayılıyorum ya.
Şekil. Heh. Oğlum şey yok.
Yıldırım.
Kapıyı açtı.
<laughs> Aa, bununla savaşalım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Ha, birini aldım. Görme.
Şansa arkanda.
Kim o? Gel lan buraya. Pezevenk. Nereye kaçtın?
Bak zamanındaki şeyi görüyor musun? Ee, yapay zeka.
Grafikler çok güzel ya.
Yapay zekaya bak. Kaçıyor maçıyor. Şimdi oyunlar var.
Ha.
Yapay zeka gidiyor duvara takılıyor böyle gidiyor geliyor falan.
Üstüne geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, burada çok güzel bir silah var. O silahı almaya gidiyorum.
Ha, adam var arkanda.
Arkamda mı?
Şey önünde.
Öl lan.
<laughs> Kaç.
Kaç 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 kaç. İşte benim silahım burada. Ne kadar tatlısın.
Ne <laughs> kadar tatlı. Oo.
Oo, bu can yükseltiyor yavaş yavaş. Yuh. <laughs>
Buna oynayanlar varsa yazsın şeye. Yorum, yorumlara.
Ana kendim vurdum.
En kötü bir oda kurarız. Anladın mı? Bir tane oda kurarız.
Ha. Beraber oynamak isteyenler varsa söylesin, söylesinler bize, beraber oynayalım.
O beraber oynarız. Aynen aynen. Hatta şey atsınlar. Ona be yürüyen göz. Oha oha.
Lan! Vuramıyorum lan.
Gö göze geldi.
Aa. Lan alamadım.
<laughs>
Yuh.
Bu oyuna çok konuşamıyoruz çünkü çok aksiyon dolu. Yani bir dakika durdu. Kapıyı niye onlar açıyor?
<laughs> Bir şey olmaz yani, olacak. Açıl susam açıl.
<laughs> Bak en, oyunun en sessiz kısmı bu burası.
Aa.
Bir şey olsun, insanlar çoğalsın.
Uf, arkadan geliyor. Aa. Ne oldu?
Ha.
Ne oldu? Daha ölmedik değil mi ya?
Yok. yirmi dört canım var ha. Can al.
Kaç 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 kaç.
Oh!
Üf.
Beynime bombayı patlattı.
<laughs> Füzeye oturduk.
Neredesiniz lan?
Ben hatırlıyorum. O zamanlar C S bir nokta altı falan da yoktu. Bu varken değil mi? C S var mıydı?
C S hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
<laughs>
Half-Life vardı. Bir de bu vardı.
Ah be ne güzeldi. Half-Life harika. Half-Life'a gidelim ya.
Yükleyelim.
Ben bayılırım oyuna.
Ama işte onda bot ekleme yok. İkimiz oynayınca çok sarmaz. Kalabalık olacak.
Hmm.
Böcek var ya.
Aynen.
Böcek atıyorduk.
Aynen. Ölsene.
<coughs> Bak bak bak.
Lan zilleye bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak o zaman yapay zeka daha güzel ha. Şimdi şey çıktı. Cyberpunk diye bir oyun çıktı ama milyon dolarlar harcadılar.
Hı hı.
Bayağı satış yapıyorlar. O kadar kötü yorumlar aldılar ki şey bakımından yapay zeka. Takılıyor, bug'a falan giriyor, bilmem ne oluyor.
Aynen öyle ya.
Bak bunda hiç öyle bir şey yok. Bak hemen gördüğü zaman kaçıyor.
Lan.
Bana boşa boşa taradım.
İkinci defa ölmüşüz. Ne arıyor ilk defa öldü? Ölsene lan.
<laughs>
Ya su tabancası resmen ya. Kaç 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 kaç. Ya. Şurada bir silah olacaktı. Dur bakayım.
Bu şeye gidiyor işte. Git. Buraya git.
Ha. İyi hatırladın ha.
Şey hatırlıyorum sen Midtown Madness. Araba sürüyorduk ya.
Biliyorum.
Bak onu <laughs> önüne çıktı.
Aa siktir. Ya.
Ben ben onu yükleyeyim de onu da video çekelim. Nostalji köşesi yapalım.
Üf.
Midtown Madness. Doom. Doom üç. Neydi o? Doom.
Bu Doom'a çok benziyor değil mi?
Doom Doom. Doom Doom. Doom ne vardı ya?
Ha.
Senin C D'si olan tek oyunumuz, hatırlıyor musun onu? <laughs>
<laughs>
Oha.
Kaç kişi aldım lan?
Bir de bu silah aldın ha.
Ha, öğrenecekler.
Üf. Ölü ölü ölü.
Ölü, ölüyü de öldürürüm. Silah değişelim. Kaç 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 kaç. Ya silahların şeyi güzel. Hangi silah alırsan al serisin.
<laughs> Aynen.
Yani sana ağırlık katmıyor.
Hmm.
O bu oyunun seriliği çok hoşuma gidiyor zaten. Ölüyü öldürdüm.
Büyük parçaladı.
Aa, nereden vurdun?
Üf.
Oha!
Bak yapay zeka görüyor musun?
Nasıl anladın benim orada olduğumu?
Zaten bundan sonra bunlar bayağı ilerledi bu Quake. Bundan sonra bir de ilerlemesi vardı. Biliyor musun? Hikaye modu vardı. Ölüyorsun ama.
Ha biliyorum. Bunda da var. Bunda yok muydu hikaye burada?
Bunda da var. İlk başta bir kişiyle oynuyorsun. Sonra iki kişi geliyor. Sonra üç oluyor.
Of, benim silah almış. Açıl susam açıl.
George bulmuştum. George. Şu varmış. Şu, şu, şunun silahını almış. Şu şeyler ne işe yarıyordu? Yukarıdaki sarı kafalar. Çıkıyor mu seri?
Nerede?
Öldürdün ya bak adamın kafasında sarı var.
Hmm.
Herhalde seri öldüren o değil mi?
Aynen. İkiden fazla alınca.
Alan olsun.
Aynen gördüm. Ama silah alalım.
Sola git, oraya git.
<laughs> Buraya gideceğim. Gelecek mi acaba? Gelmedi.
Oradan gitti.
Direkt çıkalım diyorsun. Hop.
Hı.
Oha. Aha bunu al. Aa şimdi aklınıza koydum. <laughs>
Küfür yok, küfür yok. Ama bu oyunda, bu oyuna küfür sarıyor. <laughs>
Ya çok çabuk ölüyorsun ya.
Ya bu, bu oyunun şeyi güzel işte. Çok ölüyorsun hemen canlanıyorsun tekrar ölüyorsun.
Aynen.
<laughs> Mermi bitti, mermi.
<laughs> İçinden geçtim içinden. Aa.
Şu efektler falan çok fena. Bak her taraf kanman oluyor ya.
Oha. Ya o zaman teknolojisiyle acayip.
Kaç yılı ya? Dur bakacağım.
Bak bakalım.
Quake üç Arena değil mi bu?
Aha. Bu bölümü beğeniyorum ya. Acayip.
Bomba atar. Ha bak bu bomba atıyordu. Ping ping de bomba atıyor.
Şuradan yıldırım alayım da. Hoşuma gidiyor. Gök gürülüyor uçuyor. Kim vuruyor lan? Öl lan. Zilli beni aşağı attı ya.
Kaç yılı biliyor musun? doksan dokuzda ilk piyasaya sürülmüş.
doksan dokuzda bizim internet, internet kafemiz vardı.
Ha.
O zamanlar e, kırk iki vardı. O, internet kafede onu oynardık ilk.
Şeymiş ya, tost yapıp iyi oynuyormuş falan diyordum.
He ya ne zevkliydi ya.
<laughs> İnternet kafede tostlar çok güzel olurdu ha.
<laughs>
Artık açlıktan mı bilmiyorum da.
Bizim şey vardı ya, adı neydi onun? Ne abi?
Hay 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 hay.
Hay hay abi.
Bir sucuk ekmek yapıyordu var ya oynarken.
<laughs> Adam takılıyordu.
Öf.
Hay haya takılıyor.
Hay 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 hay. Hele üç dört tane sucuk ekmek isteyince hay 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 yapıyordu.
<laughs> Lan ölsene.
<laughs>
Ya çok mu konuştuk ya?
Eğer susarsak anlayın ki ciddiyete binmiş duruma giriyoruz.
<laughs> Evet, canımızı arttıran aleti alalım.
Bunun devam ilerisi yok değil mi?
Var. Gidiyorsun da aynı yere çıkıyorsun.
Hmm.
Gidelim mi? Hadi gidelim. Bu, buradan devam edelim.
Merak ettim.
Bu şeye çıkıyor. Dar bir alan var, oraya çıkıyor. Bak burası dar bir alan.
Aha.
Böyle.
Aha bak hayvan adam. O ne gitti lan? Uçtu.
Takip etmeyeceğim bunu, ben sevmiyorum. Kız, ben kızları vurmayı seviyorum.
Baba, baba nasıl zıplıyor gördün mü? Ateş ederken zıplıyor.
Ya bir tane şey vardı. Kar, bunların kahramanı var. Adı neydi onun? Ee, kayak yapıyor. Kayarak gidiyor. Kay, şey, ha sörflü sörflü ha kayak yapıyor.
He, sörflü.
Ölsen lan. Bir şeye bak.
Hemen patlamıyor galiba bomba.
Suya. Üstüne gelirse patlıyor, yoksa patlamıyor.
Bak şu altta yüz beş yüz dört diye can sayıyor. Bak yanındaki animasyon hareket ediyor.
Aynen, nereye? Yok, bizi takip etmiyormuş. Ben takip ediyorum sandım.
Vur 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 vur.
Ay şeye basıyorum. <laughs>
<laughs> Silah değiştirmiyor.
Ha.
Bomba atar. Patlamıyor bomba. Bir de bunun şeyi çok güzel. Hangisi alırsan al direkt onu seçiyor ya.
Hı hı.
Elde işte bomba atar bir de pompalı oluyor. Ne olduğunu şaşırıyorsun.
Tamam tamam öldü. Öldüğü bilem öldüğü bilem sen. Aha bak. Onu vur. Sarılı. Bak zıpladı.
Ne güzel bağırıyor. Aa! <laughs> Ne oldu lan? Arkadan bir yıldırım geldi.
Öldü öldü. on beş canım var ha.
Aa! Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Kaç kaç kaç.
<laughs>
Şuradan bir can alayım. Şuradan yıldırımı alayım. Aa. Buradan zıplayalım. Aha. Benim silah alabiliyorum.
Hangisi?
Şu.
He.
Nerede lan? Ha şu.
Şu
Aldım.
bu tek vuruş yapıyor bu.
Ne, ne oldu? Gitmiyor Beko.
<laughs> Yazı yazıyor.
Ha? Niye öyle?
E, şeye bastın galiba, şuradaki E'ye bastın.
Ya.
Kod, kod bölümünü açtım.
Ben dedim ne oluyor?
<laughs> Yukarı yazdım W S D W S D W S D. <laughs> Hareketin çıktı.
<laughs> Lan oyuna o kadar konsantre olmuşsun ki.
Four damage. Hmm.
Şurada bir temizlik yapalım.
Ha.
Parti varmış burada. Merhaba arkadaşlar. Partiye katılmaya geldim.
Bu Bodugo'nun da şey çok güzel. Ortada çok insan varken bir atıyorsun arasına mermisi bitti.
Ha, o yüzden kaçıyorum. Şuradan bir silah alayım. Şuradan da can alayım. Hop. Ezberledim artık buraları ya. Ya!
Serkan sen daha çok ezbere biliyorsun bu oyunu.
<laughs> O yüzden böyle seri oynuyorum. Ezbere bildiğim için. Ateş, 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 ateş. Oha. Two fast match. Kaldı iki. Ve kazandık.
Vay be, elli adam.
Ya, orbumu görüyor musun? otuz kişi, sekiz kişi almış.
Evet. Ee, dediğim gibi bu oyunu şey yapabiliriz. Ee, biz
Arkadaşlar oynan, oynamak istiyorsanız bize yazın. Hepimiz girelim bir online oynayalım.
bir tane şey vardı ya, neydi ya, şu grup kurada konuşuyorlardı ya. Program vardı.
Ee, şey ee, D C, D C neydi adı?
D C değil be.
D C ya.
Yok be.
Discord, Discord.
Discord, Discord ha.
Discord D C diyoruz ona.
En kötü show açan varsa Discord grubu falan alta yazsın, biz üye olalım. Vallahi her akşam oynarız.
Aynen, en azından haftaya üç dört kere oynayalım.
Aynen. Bu serinin devamını istiyorlarsa yazsınlar. Ya bize bildirimler yazıyorlar, bildirimler gelmiyor ya.
Ya Quake dört yok mu? Var değil mi?
Quake dört böyle var mı onu bilmiyorum.
Böylesi yok ya. Onun ilerle, ilerlemeli var.
Normal hikayesi var, ilerlemesi var. Ama bunun şeyi çıktı.
Ya Quake dört yaptılar.
Universal mı, University mi öyle bir şey çıktı. Yeni görseli falan. En kötü onu oyuna yükleriz.
Ya ben şey istiyorum. Quake iki istiyorum ya.
O zaman bundan sonra Quake iki çekelim. Bulabilsek.
Quake iki çekmemizi istiyorsanız bize yazın arkadaşlar. Onu da çekelim.
Aynen. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.